Birinci Çağ 2200'ün sıcak bir yaz günü. Denizden esen meltemle sahilde havalanan kum tanecikleri Endokar'ın çıplak baldırlarına bir ok gibi saplanıyor. Ama aldırış etmiyor. Ne de olsa daha büyük acılar yaşadı. Gözleri ufuk çizgisine bakarken bugün denizin ne kadar da berrak olduğunu fark ediyor. Ama önemi yok. Çünkü onun kalbi karardı. Dalgaların ritmik sesiyle düşüncelere dalıyor ve şimdi gözleri yaşlı. Ağlamamak için dişlerini sıkıyor ama nafile. Boynu birden bükülüyor ve gözlerinden akan tuzlu gözyaşı damlacıkları denizin tuzlu sularıyla karışıyor. Ağlıyor çünkü geriye bir tek o kaldı. Doğup büyüdüğü köydeki herkes gözünün önünde amansız thras vebasına yakalanıp öldü. Önce vücutta kızarıklıklar, sonra çıt diye kırılan kemikler. En sonunda vücudu kavurup delirten bir susuzluk hissi. Narin ve pürüzsüz elf derileri katranlaşıp çatladı ve acı içinde öldüler. Endokar, Auriel'e günlerce yalvarmıştı. Sesini duyan yoktu. Ne inanıp dua ettiği tanrılar ne de kralları yardımlarına geldi. Gelemezlerdi de. Çünkü Tamriel'ın bütün batı kıyısı Sloadların yarattığı bu hastalık yüzünden alt üst olmuştu. Kuzeybatıdaki Breton toprakları Ulukaya'dan başlayıp kedi halkı Khajiitlerin Elsweyr topraklarına kadar olan tüm sahil şeridini vuran bu veba nüfusun yarısını yok etti. Beraberinde kültürleri ve siyasi yapıyı da çökertti. Hastalığın nasıl ve neden ortaya çıktığı bilinmiyor ama kimin yaptığı biliniyor. Tamriel'ın güneybatı açıklarındaki Thras adasında yaşayan salyangozumsu yaratık halkı Sloadların işiydi. Kara büyüyle uğraşan bu gizemli halk zaman zaman yas tutan adalarını istila etme girişiminde bulunmuş ama başaramamıştı. Bu seferki hastalık ise emellerine ulaşmalarını sağlayacak gibiydi. Halk vebayla boğuşurken rahatça sahil kesimlerini ele geçirebilirlerdi. Hastalık o kadar vahim hale gelmişti ki Yas tutan adasında Korgrad şehrinin lordu Nemfarion halkının hastalığı civar yerleşim yerlerine bulaştırmasını önlemek için kendi şehrini su altında bırakıp halkını boğmak zorunda kalmıştı. Tamriel'ın batısındaki diğer bölgelerde de durumlar farklı değildi. Bretonlar, Kızıl Muhafızlar, Altmerlar, Batı Cyrodiil, Bosmerlar ve Khajiitlerin hepsi vebadan ağır bir şekilde etkilenmişti. Hatta 16 farklı Khajiit krallığından meydana gelen Elsweyr'de veba geriye yalnızca iki krallık bırakmıştı. Ulukaya'nın nüfusu yarı yarıya inmişti ama Tamriel'ın intikamı çok ağır olacaktı. Vebanın 60. senesinde yani 1. Çağ 2260'ta asırlardır birbirine düşman olan Tamriel'in halkları All Flags Navy yani Birleşik Tamriel Donanması'nı kurdu. Tek bir amaç için yek vücut olmuşlardı. Sloadların kökünü kazımak. Ulukaya'nın Rivenspire sahilindeki liman gece gündüz demeden çalışıp gemi üretimine başladı. Cyrodiil'in batı sahilindeki Anvil şehrinin kralı olan Cesur Bendu Olo'nun önderliğinde Kızıl Muhafız, Breton, Colovia, Elf ve Argonlulardan meydana gelen devasa bir donanma kuruldu.
Kartalın gözlerine ve kurdun yüreğine sahip olan bu Tamriel'ın yiğidoları Abecean denizindeki Stirk adasında toplandı ve gözü pek Bendu Olo'nun işaretiyle denize yelken açtı. İstikametleri ise batıdaki Eltheric Okyanusu'ydu. Çok sayıda savaşçı, okçu ve büyücüden oluşan bu donanma önce Systres takım adalarına uğrayıp Ulu Ada'nın ortasındaki adacığa demir attı. Stratejiler ve ekipmanlar son kez gözden geçirilip erzak takviyesi yapıldı ve bilinmeze doğru yola koyuldu. Thras adalarına yaklaştıklarında donanmanın etrafını saran yapay sis ve çürük et kokusu muhtemelen Sloadların işiydi ve kendilerini savunmaya çalışıyorlardı. Basit bir sis bu donanmayı yıldıramayacaktı elbette. Sis perdesi aralandığında donanmanın karşısında Thras adası belirdi. Adanın ortasında kırmızı mercandan yapılma dev bir mercan kule ve onun da tepesinde masmavi bir ışık vardı. Bendu Olo'nun emriyle donanma çıkarma yapmaya başladı. Sahile akın eden Tamriel'li savaşçılar Sloadları teker teker doğradı. Sloadların ölü çağıranlıktaki marifetleri kılıç dövüşünde yoksuldu. Savaş esnasında kuleden yayılan mavi ışık bir kalp gibi atıp etrafa enerji dalgası yaymaya başladı. Işık huzmesi o kadar kudretliydi ki kuleyi çatlatmakla kalmayıp adayı da çatlatıp okyanusun dibine batırmaya başladı. Adada açılan yarıklarla Thras okyanusun dibine çöküyordu. Mürettebat derhal gemilerine çekilmeye başladı ve sonunda adanın okyanusun dibine çökmesiyle devasa bir girdap oluştu. Donanmadaki gemilerin yarısı bu girdaba kapılıp battı. Argonyalı mürettebatın olduğu birkaç gemi ise Molag Bal'ın diyarı Cold Harbor'a çekildi. Donanma amacına ulaşmıştı. Thras belası şimdilik defedilmişti ama binlerce yıl sonra geri döneceklerdi elbette. En azından şimdilik Tamriel halkları sakin bir nefes alabilirdi. Muzaffer bir şekilde Tamriel'e dönen donanma bir kez daha Systres adalarına uğradı. Bendu Olo büyük bir üne kavuşmuştu. Breton mühendisler bu zaferi ölümsüzleştirmek için Systres'in sahiline dev bir anıt yapma işine koyulmuştu bile. Bu tarihi anla ün yapan kişiyi ölümsüzleştirmekte karar kıldılar. Bendu Olo'yu tasvir eden devasa bir heykel yapmak için kollar sıvandı, taşlar kesilip büyücülerin yardımıyla denize taşındı. Bendu Olo ilk başta bu fikre karşı çıktı. Çünkü bu zafer sadece onun değil, tüm Tamriel halklarınındı ve böylece Olo'nun heykeliyle Thras adası seferi bir daha unutulmadı. Bendu Olo için işler henüz bitmemişti. Onun önderliğinde birleşen Batı Cyrodiil Lordları bu siyasi yapıyı korumakta karar kıldı ve böylece Colovia denen bölge meydana geldi. O dönemde Tamriel'i yöneten Alessia'nın kurduğu 1. İmparatorluk, bağnaz rahip imparatorlar tarafından yönetilmekteydi. Adam kayırma ve din baskısından bunalan Colovia Lordları 2321'de isyan etti ve imparatorlukta iç savaş başladı. İmparatorluğun çekirdeğini oluşturan ve daha dindar olan Doğu Cyrodiil bu isyanı bastıramadı ve böylece 2000 yıl süren Alessia düzeniyle Alessia İmparatorluğu ya da bilindik adıyla 1. İmparatorluk yıkıldı.
Sloadların batan Thras adası ise gelecekte bir gün tekrar ortaya çıkacaktır. Belki de yenildi dediğimiz Sloadlar aslında amacına ulaşmıştı. Batı Tamriel'in nüfusu yarıya düşmüş, 1. İmparatorluk yıkılmış, Elsweyr'de 16 krallıktan geriye 2 tane kalmış ve Bretonların ana şehri Daggerfall güç kaybederek bu ünvanını Wayrest'e kaptırmıştı. 2703'te Rema'nın ortaya çıkışına kadar Tamriel'de siyasi birlik bir daha kurulamamıştır.